Arşimet ne demiş? Bana bir milyar dolar verin, size yanardağ patlatayım. Bir de para insanı şımartmaz derler. Olsun, konu Tolkien evreni olunca en azından o evrenin içinde dolaşma özgürlüğünü yaşamak için bazı şeyleri idare edeceğiz. Yoksa o kadar suyla o koca dağın patlaması biraz zor. Kendi çağları içinde değerlendirdiğimiz zaman teknolojik olarak bu kadar geride olan bir dönemde tek bir hareketle tonlarca suyu tutan bir baraj mekanizmasının kapatılabilmesine hiç girmiyorum bile. O koskoca barajı kim, nasıl, ne zaman ve hangi teknolojiyle yaptı? Hem de böylesine bir mekanizmayla. Vallahi pes. Bu arada geçen bölüm incelemesinde de değindiğimiz gibi önce kabza, sonra kılıç, peşinden güç olan nesneyi beşinci bölümde Arondir bu bir anahtar diye tanımlamıştı. Adam haklı çıktı. Ya bizim Arondir cidden çok ileri görüşlü ya da senaristler spoiler vermiş. Ve şimdi altıncı bölümde bizim gizemli nesneye yeni bir görev daha eklenmiş oldu. Baraj kapağı açma kolu. Sauron kanla çalışan kara büyülü baraj açma kolu yapmış. Belki ilerleyen bölümlerde başka marifetlerini de görürüz. Evet, bu kadar yermeden sonra gelelim altıncı bölümün incelemesine. Bölümün adı Udûn. Lakin ben bu bölüme yine kendimce bir ad takarak teori patlatan demek istiyorum. Çünkü altıncı bölüm itibariyle acaba Theo Halbrand olabilir mi? Theo olmadı, Rowan belki Halbrand'tır. Hiçbiri değilse Halbrand belki Theo'nun babasıdır. Yok olmadı, Theo belki Sauron'dur hikayeleri çöp oldu. Şimdi yeni teoriler üretme zamanı. Evet tabii efendim, benim de bir teorim var ama videonun sonunda. Unutmadan söyleyelim. Udûn, Sindarin dilinde cehennem demek. Aynı zamanda Orta Dünya'nın kuzeybatı bölgesindeki bir vadinin içinde kalenin de olduğu Utumno'ya verilen diğer isim. Utumno bölgesi alevlerin, lavların ve her türlü kötülüğün var olduğu bir bölge. Silmarillion'da da anlatıldığı gibi Balroglar Utumno'da Udun alevinden yaratılmışlardır. Yanardağın patlamasından önce Tirharat'taki tutsak orkların Udun, Udun diye tempo tutmalarının sebebi de birazdan ortalığın cehenneme dönecek olmasından başka bir şey değil. Buyurunuz altıncı bölüme. Orklar ellerinde meşalelerle savaşa gitmeye hazır beklerken babaları Adar avucundaki tohumları toprağa gömüyor. Bir yandan da fısıldıyor. Yeni hayat. Ölüme rağmen. Daha sonra Arondir'den öğreneceğimiz üzere savaş başlamadan önce tohum ekmek bir elf geleneğiymiş. İnanca göre Vala'nın biri büyüyen şeyleri ve onları yetiştirenleri hep korurmuş. Adar tohumunu ekip totemini yaptıktan sonra evlatları orklara gaz verme konuşması yapıyor. Zincirlerimizi kırdık, dağları aştık, Ered Mithril'den Ephel Arnen'e kadar dayandık.
Diyor. Bu sözlerden kuzeyden güneye doğru uzun ve zorlu bir yol kat ettiklerini anlıyoruz. Artık son aşamaya gelmişler. Yuvalarına dönmüşler. Son sınavlarını vereceklermiş. Bu gazla kaleye ulaşan orkları sessizlik karşılıyor. Geçen bölümde tahmin ettiğimiz tuzak kurulmuş. Arondir tetiği çekiyor, kule yıkılırken dışarı çıkıp kapıyı üstlerinden kilitleyerek orkları kaleye hapsediyor. Güvenli bir mesafeden olayı izleyen köylüler seviniyor. Ama köye dönüp hazırlık yapmaları gerek. Köylüler Ostirith'in orklar tarafından bilmeyen arka kapısından çıktıysa demek, neyse. Numenor gemileri Orta Dünya'ya doğru yol alırken erkenden uyanan Isildur güvertede Galadriel'le karşılaşıyor. Orta Dünya'yı ilk gören olma niyetinde olan Isildur, elf gözleriyle Galadriel'in zaten bir saattir karayı gördüğünü öğrenince keskindir elf gözleri diye tevazu gösteriyor. Bu arada laf arasında Isildur'un annesinin boğularak öldüğünü öğreniyoruz. Isildur'un gemici veya denizci olmak istememesinin altına yatan travma işte bu. Elendil'in kraliçeye verdiği rapora göre ana hedeflerine iki gün kaldığını öğreniyoruz. Köylüler Tirharat'a dönmüş yeni bir savaşa hazırlanırken Arondir kara kılıcın kabzasını yok etmeye çalışıyor. Ama nafile. Kılıcı saklamaya karar veriyor ve iki kişinin bildiği sır değildir kafasıyla kimsenin bilmediği bir yere saklıyor. Orklara yeni tuzaklar hazırlanmış, planlar gözden geçiriliyor, taktikler veriliyor ve güneş batarken herkes yerini alıyor. Theo, yaşlı ve çocuklarla tavernaya gidiyor. Kuyu başına sohbet ederken Arondir, Bronwyn'e boynuna astığı şişeden Alfred tohumlarını çıkarıp veriyor ve savaştan önce bir tane ekmesini istiyor. Arondir, tohumu ve onu ekeni koruyan Vala'dan bahsederken Yavan'la diyemiyor. Ama lorcular tabii ki bunu anlıyor. Bu arada altıncı bölüm itibariyle yönetmenin değişmesinden mütevellit sonunda bizim aşıklar birbirine küçük bir buse konduruyorlar. Diziye kadın eli değmeye başlamış. Lakin tüm bu kargaşanın içinde aşırı dozda romansa gerek yok. Bu kadar yeter. Akşam olup orklar köye ulaşınca köylüler yaptıkları planla orkları kahramanca alt etmeyi başarıyorlar. Bu kargaşada Arondir'in kendinden epey iri cüsseli bir orkla solo atması en heyecan verici sekans diyebiliriz. Troll'den küçük, orktan büyük ne olduğu belirsiz bu yaratık Arondir'i peluş bir oyuncak gibi yerden yere vuruyor. Normal bir elfi Mandos'un salonlarına gönderecek kadar darbe almasına rağmen hayatta kalmayı başaran Arondir'i artık yavuklusu diyebileceğimiz Bronwyn kurtarıyor. Ortalık sakinleşince köylüler meydanda nasıl yendik ama diye sevinçle birbirini kutlarken Arondir cesetlerden birinden kırmızı kan aktığını görüyor. Bir de ne görsünler? Ork diye savaştıkları maskeliler meğerse kendi köylüleriymiş. Adar insanı insana kırdırmış resmen. Burada bir klişeyle karşılaşıyoruz. Yerde yatan ve ölmek üzere olan bir ork gülerek onları boşuna mı aramıza kabul ettik he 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 bedelini ödediler ho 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 gibi laflar geveleyerek şehadete eriyor. Klişe işte. Bize mesaj vermek için son nefesini vermeyi bekleyen ork olmasa biz ölenlerin kim olduğunu anlamayacaktık. Teşekkürler yönetmen. Oscar'lık hareket olmuş.
Köylüler Adar'dan yedikleri çalımı fark edip birbirinin suratına aval aval bakarken esas ork saldırısı başlıyor. Her yere oklar yağıyor. Tavernaya sığınmaya çalışırken Waldreg haininin tersine köyünü son ana kadar savunan Yiğit Treadwell dayı ve Bronwyn okla yaralanıyor. Tavernada ilk müdahaleler yapılırken kurtulamayan Treadwell maalesef hakka yürüyor. Bronwyn ise Arondir ve Theo'nun çabalarıyla kurtuluyor. Bu ağır yenilmişlik duygusunun üzerine bir de Adar ve ekibi tavernayı basıyor. Kabzayı arıyorlar tabii ki. Cevap alamayınca da tek tek köylüleri öldürmeye başlıyorlar. Sıra Bronwyn'e gelince Theo dayanamayarak Kabza'nın yerini ötüyor. Böylece Theo'nun Arondir'i gizlice takip ederek Kabza'yı sakladığı yeri gördüğünü anlıyoruz. Kabza'yı ele geçiren orklar tam herkesi öldürecekken Numenor süvarileri imdada yetişiyor. Adar kaçmadan önce Waldreg'e bir görev vereceğini söylüyor. Numenor askerleri orkları kılıçtan geçirirken Adar bir ata binip topukluyor. Peş peşe ormana dalan Adar ve Galadriel'in nasıl olduysa önlerine geçmeyi başaran Halbrand artistik hareketlerle Adar'ı atından düşürmeyi başarıyor. Neredeyse öldürecek ancak Galadriel engel oluyor. Adar ile Halbrand'ın diyaloğundan ikisinin daha önce tanıştığını anlıyoruz. Adar Halbrand'a büyük kötülük yapmış ancak salağa yatıyor. Sonraki bölümde Galadriel'in Adar'ı zincirleyip sorguya çektiğini görüyoruz. Sorgu sırasında Adar kendisiyle birlikte olan orklara Uruk denilmesini istiyor. Uruk da aslında kara lisanda ork demek. Daha ilk çağlarda elflerden dönüştürülen ilk orklara Moriondor deniyormuş. Moriondor karanlığın çocukları demekmiş. Galadriel ısrarla Sauron'u sorunca Adar anlatmaya başlıyor. Sauron, Orta Dünyayı sözde daha iyi bir yer yapmak için en büyük kara büyüye ulaşmaya çalışıyor. Ancak bir şey hep eksik kalıyor. Sauron da bu eksik kalanı bulmak için birçok orku telef ediyor. Bu duruma daha fazla dayanamayan Adar, Sauron'u onu ikiye böldüm sözleriyle öldürdüğünü söylüyor. Sauron'un ulaşmaya çalıştığı son nokta, Frodo'nun yüzüğü taktığı zaman geçtiğini gördüğümüz İngilizce Unseen World denilen görünmez dünya boyutu. Galadriel'in dönüştürülen elfleri bir hata olarak tanımlayarak hepinizi öldüreceğim demesi üzerine Adar itiraz ediyor ve biz bir hata değiliz. Aynı sizin gibi tek olan tarafından yaratılan, ismi ve kalbi olan canlılarız diyor. Orkları yani evlatlarını birer birey olarak görüyor. Galadriel'in Adar'ı hayatta bırakarak senin canını bağışladım ki bir gün hançerimi zehirli kalbine saplamadan önce kulağına tüm çocuklarının öldüğünü ve türünün belasının seninle sona erdiğini fısıldayabileyim deyince Adar, anlaşılan karanlığın dönüştürdüğü yaşayan tek elf ben değilmişim. Muhtemelen Morgoth'un varisini arayışın aynadaki yansımanla bitecek diyor.
Bunun üzerine kibrine yenik düşen Galadriel, "Seni salyalı ork" diyerek hançerini Adar'ın boğazına dayıyor. Ancak bu sefer de Halbrand Adar'ın hayatını kurtarıyor. Galadriel ile Halbrand Adar'ın hayatını kurtarma yarışına girmişler. Bu sahnede Galadriel'in inatları ve intikamı uğruna kibrine nasıl yenik düştüğünü ve onun da içinde karanlık bir taraf olduğunu görüyoruz. Yanardağ patlama sahnesinin sonuna kadar uzanan bölümde Galadriel de bunu anlıyor. Önümüzdeki bölümlerde kibrinden ders almış ve olgunlaşmaya başlamış bir Galadriel izleyeceğimize şüphe yok. Bu arada Halbrand ve Galadriel baş başa kalınca birbirine bir takım hislerden bahsediyorlar. Anlıyoruz ki Halbrand damarlarında akan krallık kanını keşfetmiş veya kabullenmiş. Peşinden de Miriel Halbrand'ı köye çağırarak herkesin önünde onu beklenen kral olarak ilan ediyor. Hain Waldreg Adar'ın tavernada verdiği görevi tamamlıyor. Kılıçla barajı harekete geçiriyor ve sonrasında her ne kadar pek mantık ve bilimle kolayını izah edilemeyecek olsa da mükemmel bir yanardağ patlama sekansı izliyoruz. Patlayan dağa karşı mağrur olma koca dağ, senden büyük ben varım tavrıyla dimdik duran Galadriel'in dumanlar içinde kaybolmasıyla bölümü tamamlıyoruz. Bir saniye, bir saniye. Bakın hırsımı alamıyorum. altı bölüm boyunca kabza da kabza, kabza da kabza. Ne yapacaksın kabzayı? Barajı harekete geçireceğim. Lan beyinsiz uruk. Hiç mi Yüzüklerin Efendisi izlemedin? Ders al biraz entlerden. Bak adamlar gittiler barajı elleriyle yıktılar. Sen de yık. Kabza da kabza. Al kabzaya sok barajın deliğine. Bir de entlere odun kafalı derler. Evet, şimdi gelelim bizim teorimize. Biraz internette araştırdım ancak benzer bir teori bulamadım. Lakin dediğim gibi biraz araştırdım. Daha çok araştırıp benzer bir sonuca ulaşsaydım özgün olmadığı için yayınlamak istemezdim. Özgün olduğunu düşünenler olursa kaynak göstererek bizden hacılayabilirler. Yüzüklerin Efendisi kitaplarından bildiğimiz gibi Sauron bir şekilde ruhunu veya iradesini yüzüklere, hepsine olmasa da en azından tek yüzüğe yani güç yüzüğüne bağlayabiliyor. Bu bağlamak işlemini değişik şekillerde yorumlayabilirsiniz. Hapsetmek, saklamak, aktarmak gibi değişik kavramlar kullanabilirsiniz. Harry Potter serisinde de benzer bir kurgu işlenmişti ve o evrenin baş kötüsü olan Voldemort da ruhunu birden fazla nesneye bağlamış, böylece her koşul altında var olabilmeyi başarmıştı. Harry Potter evreninde Voldemort'un ruhunu bağladığı nesnelere hortkuluk ismi verilmişti. Tolkien evreni hayranları tarafından bu kavramın Yüzüklerin Efendisi'ndeki tek yüzükten esinlenme olduğu savunuldu. Bildiğim kadarıyla J K Rowling de bunu inkar etmiş değil. Bu uzun girizgahtan sonra gelelim Güç Yüzükleri dizisindeki teorimize. Dizinin daha ilk klipleri, peşinden trailerlar ve fragmanlar yayınlanmaya başladıktan sonra hep aynı şey tartışıldı. Sauron kim? Önce Meteorman dediğimiz yabancı için Sauron dedik. Sonra bir şekilde yabancı teorisi çürüyünce Halbrand Sauron dedik, havada kaldı.
Acaba beyazlı kültist kadınlardan asalı olan mı dedik. Sonra onların da olmadığını anlayınca en son elimizde Adar kaldı. Kültistleri bir kenara koyarsak eğer, ki onları da konuya en son dahil edeceğim, elimizde üç tane aday var. Yabancı, Halbrand ve Adar. Bu üç kişi bir zamanlar bir şekilde ve bir zaman diliminde Sauron'un hizmetkarlarıydı. Dizinin altıncı bölümünde Adar'ın anlattığı hikayeden yola çıkarsak eğer, Sauron mutlak kötülüğü bulmak için kara büyüler yaparken bir şekilde kendisini parçaladı ve ruhunun veya iradesinin parçaları bu üç kişiye dağıldı. Adar Sauron'u öldürdüm derken orijinal dilde split it open diyor.
I split him open. I killed Sauron.
Türkçe'ye ikiye böldüm olarak çevrilmiş olsa da asıl anlamı bölüp parçalara ayırmak, içini çıkartmak, yararak parçalamak olarak tanımlamak daha doğru. Özetle yabancı, Halbrand ve Adar Sauron'un ruhunu kendi bedenlerinde bir parça olarak taşıyorlar ve bunun bir şekilde farkında olup bu durumdan kaçmaya çalışıyorlar. Mesela Halbrand'ın müthiş demircilik yeteneği ve asla dönmek istemediği topraklardan kaçması, Adar'ın bir elindeki Sauronvari eldiven ve Sauron'u öldürdüm diyerek onu inkar etmesi, son olarak da kim olduğunu hatırlamayan yabancı ve müthiş kara büyü gücü. Kültistlere gelince, üç kültist bir şekilde Sauron'un hizmetinde olan ve onu bir araya getirerek yeniden tek bedende var olmasını isteyen sadıkları. üç tane kültist. Bir tanesi elf benzeri. Diyelim ki o Adar'ı arıyor. İkincisi elindeki takım yıldızı nesne ile yabancıyı arıyor. Ve üçüncüsü de elindeki asa ile Halbrand'ı arıyor. Bu eşleşme veya sıra değişebilir. Ama kabaca eşleşme bu şekilde. Dizinin altıncı bölümüne geldiğimizde halihazırda Halbrand ve Adar bir şekilde Mordor'a ulaştılar. Yabancı ise kıl ayaklarla birlikte yolda Mordor'a yani güney topraklarına doğru ilerliyor. Sonuç nereye bağlanacak diye sorarsanız bu üç Sauron ruhu taşıyıcısı bir şekilde buluşacaklar ve kültistlerin maharetiyle içlerindeki Sauron ruhları serbest kalarak Sauron yeniden beden bulacak ve belki de beklediğimiz Annatar ortaya çıkacak. Bu noktadan sonra yapacağımız yorumlar teorinin ötesine geçerek kehanet olacağı için şimdilik burada bırakmak istiyorum. İlerleyen bölüm ve sezonlarda bu teorinin ne kadar tutarlı olduğunu hep beraber göreceğiz.